Bu 25 Kasım'ın diğer 25 Kasım'lardan farkı ne sizin için? Nasıl bir ortamda geldik bu 25 Kasım'a? Yani her sene daha da kötüleşen bir ortam var. Bunu zaten İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırıldığı tarihten itibaren yaşıyoruz. Ama bu sene sanki daha bir fazla hissettik gibi geliyor. Her zamankinden daha fazla öfkeliyiz ama her zamankinden daha fazla da mücadeleci ruhumuz dimdik ayakta duruyor. Dolayısıyla buraya geldik. Saat 7.30'u bekliyoruz. Yürümek istiyoruz. En doğal hakkımız. Mücadelemizde ısrarcı olacağız. Ya artık yeter diyoruz yani. Tek atmosferimiz o başka hiçbir şey yok. Artık kadınlar ölmesin diyoruz. Erkek şiddetine de karşıyız her şekilde zaten. Ya yani Sürekli sosyal medyada her gün bu haberi görmekten gerçekten sıkıldık. Her gün bir kadının öldürülmesinden, her gün her konum hiç fark etmiyor. İşte evde, sosyal hayatta erkeklerin bu şekilde bize şiddet uygulamasından, sadece fiziksel değil anlayamadık psikolojik, ondan sıkıldık. Ondan nefret ettiğimiz için geldik zaten artık. Bu kadar. Bu seneki 25 Kasım diğerlerinden daha da kötü. Çocuk işçi cinayetleri artık bir son bulmalı. Kadınların öldürülmesini artık yok sayamıyoruz hakkın hukukun gerçekten adaletin artık tecelli etmesini istiyoruz. Kadın olarak güvende hissetmek istiyorum ve bu kadar kadın cinayetini izlemek benim canımı çok acıtıyor. O yüzden buradayım. Her yıl önemli 25 Kasım bir kere günün anlamı itibariyle her yıl önemli ama bu yıl ayrıca her yıl zaten yaşıyoruz bunu. Katlanarak devam eden bir kadına yönelik şiddet, katlanarak devam eden bir kadın cinayeti ve bu yıl bizi en çok üzen, kadınlar olarak en çok üzen intihar adı altında pek çok cinayetin işleniyor olması ve bu yıl çoğaldı bunlar. Yani istatistik demek istemiyorum ama istatistiklerle birlikte çoğaldı ve canımızı çok yakan bir durum. Kimin katlettiği belli değil, failin kim olduğu belli değil, kadınların ne yaşadığı belli değil ama buna rağmen özellikle intihar adı altında işlenen kadın cinayetleri çok içimizi yakıyor. Bu yıl bunun için de ayrıca bir önem bir de geçtiğimiz haftalarda yaşadığımız Kocaeli'nde bir parfüm deposuna yanan kadınlar ayrıca bizi çok üzdü, çok derinden üzdü. Bu erkek devlet şiddetine ayrıca bir de sınıf şiddeti eklendi, sınıf sağ şiddete eklendi. O açıdan da bizim için ayrıca bir öneme sahip bu 25 Kasım. Bu 25 Kasım'ın diğerlerinden farklı, örgütlenerek büyüyen bir kadın mücadelesinin varlığı. Tabii tersinden de dokunabilir. Hem ekonomik krizin sürdüğü, hem erkek devletin bütün Kurumlarıyla şiddetini yoğunlaştırdığı ekonomik, politik, fizyolojik bütün şiddetini arttırdığı bir dönemde kadın mücadelesinde yine e, dayanışmayla birlikte, birlikte mücadelenin yükseltildiği bir yıl olması. Sürekli bu yılda bir sürü kadın arkadaşımız katledildiği için çok öfkeliyiz. 25 Kasım'da 8 Mart'ta her yıl kadınlarla birlikte burada olmak duygu patlaması yaşatıyor. Her sene çok duygulanıyorum. Kadınların yanında olduğum için güvenli hissediyorum. Kadınların dayanışmasından güç alıyorum. Hayattaki en güçlü dayanışma kadın dayanışmasıdır demek istiyorum. Bu 25 Kasım'a her zamankinden daha çok kadın yoksulluğuyla geldik. Daha çok kadın cinayetiyle, çocuk ölümleriyle geldik bu 25 Kasım'a. Her yıl olduğu gibi bir yasaklama vardı. Ama yasaklara rağmen kadınlar yine bir araya toplanabildi. Kadın yoksulluğunun ülkedeki ekonomik krizin en çok hissedildiği dönemlerdeyiz. Kadınların çalışması lazım, kadınların çalışabilmesi de yaşlı bakım evleri ve çocukların kreşe gidebilmesi lazım özellikle. O yüzden kadınlar işe çocuklar kreşe diyoruz. Yine bu istibdal, yoksulluk ve şiddet sarmalından çıkmak için de kadınlar mücadelenin her zaman en önünde olması lazım. Ve yasaların, hala hazırdaki yasaların bile biraz bile uygulansa, kadın cinayetlerini engellenice, kadınlara aktif korumanın sağlanarak bu mücadelenin aslında çok daha iyi olacağını biliyoruz. Türkiye'nin şartlarını düşünürseniz gözaltılar, şunlar bunlar, işte basın, bir takım beklenmeyen isimler. 25 Kasım ve 8 Mart'a hep mücadeleyle geliyoruz. Bu sefer iyice ne sıkıştırıldık. Yine bir sloganlarımızı atıyoruz. Umutluyuz, umudumuzu kaybetmiyoruz ama gerçekleri de görüyoruz. Maalesef erkek egemen şiddeti her gün katlanarak devam ediyor. Geçmiş yıllarda da aynı şekilde katlanarak devam ediyor. Büyük bir hızla devam ediyor. Ancak buna karşılık kadın mücadelesi de aynı şekilde büyük bir hızla devam ediyor. İvmelenerek, daha çok güçlenerek, daha çok bir araya gelerek özellikle böyle meydanlarda bir araya gelişlerimiz birbirimizden güç almamız çok önemli bizim için. Heyecanlı olarak geldik. Şu anda bulunduğumuz atmosfer şahane. Kadınların bir arada olması şahane. Ee, eğer kadınlar dünyayı yönetmiş olsaydı hiçbir şekilde savaş olmazdı diye düşünüyorum. Şiddet zaten olmazdı. Keşke kadınlar dünyayı yönetse insanlar birbirlerine sadece tırıp atarak <laughs> savaş yapmış olsalardı. Keşke öyle olsaydı. Hep yüreğimden geçen odur ama ne yazık ki dünyanın gerçeği bu değil. O yüzden de kadına şiddet e, gönünde bütün gücümüzle, bütün kalbimizle artık yeter diyoruz. Yeter yeter bir tane daha kaybedecek canımız yok. Bir tane daha kaybedecek canımız yok derken bakıyoruz bir kardeşimiz kız kardeşimiz daha yitirmişiz. Artık yeter. Kadın cinayetleri politiktir diyoruz. Kimse bunu hayır diye şey yapamaz, bizi yatsıyamaz bu konuşmalarımızı. Kanunlar gerçek anlamda kullanılmış olsaydı hiçbir erkek bırakın şiddeti, cinayeti, katliamı, bir fıske dahi bir saç çekme dahi bir erkek yapamazdı. Bu 25 Kasım bizim için diğer 25 Kasımlardan farklı değil. Aynı polis şiddeti, aynı polis engellemesi, aynı bizimle dalga geçiş, önce valiliğin verdiği izin, sonra izin kaldırılması. Sonuçta hep gördüğümüz erkek devlet şiddetiyle yeniden karşı karşıyayız. Benim için 25 Kasım'ın yani belki yüzyıllardır binlerce yıldır hiçbir farkı yok, hiçbir düzelme yok. Gittikçe patriyarka şiddeti devam ediyor. Bunun da ancak bütün düzen değişerek kadınlar bütün yönetime, iktidarı her şey eline alarak değişebileceğine inanıyorum. O zamana kadar da yaşayabildiğimiz kadar isyana devam edeceğiz. çok önemli çünkü ben bir erkekten çok şiddet gördüğüm için ben o zamandan beri hep sürekli geliyorum. Erkekler bayağı da geç kadınlara şiddet değil. Bak e, bana vura vura, bak şuram görüyorsun. Beynimde timor çıktı onun darbalarında. Ameliyat oldum. Teşekkür ederim. Ben 14 yaşında beni babam beni evlendirdi. Sürekli o adamdan şiddet gördüm. Hem şiddet gördüm hem beni aldatıyordu. Hala, hala de tedavi görüyorum. Peki ona bir şey oldu mu? Yani yargılandı mı, ceza aldı hiç mı? Hiçbir şey olmadı. Gittim onu şikayetle ettim. Hep ertelediler, hep ertelediler. Hala dava, dava dava paraya çevirdiler. Para cezası o adama verdi, adamı serbest bıraktılar. Adam beni komalik yaptı, adamı serbest bıraktı. Hiçbir gün, bir gün bile içeri almadılar onu. Ya siz ölümden döndünüz ama o hala dışarıda. Evet, evet dışarıda adamı bir gün bile içeri almadı. Sadece bir para cezası hiç kestiler. O para cezası da ben verdim. Çünkü adam çalışmıyordu, çalıştı, parayı ona bu ne ediliyordu. Bir de onu da size ödettiler. Evet evet onu da ben ödedim. Ondan sonra boşandım ama boşandım onu bıraktım. Şu an yani şu an hayatım şu an yaşıyorum. O hiç yaşamadım onunla. 20 sene onunla evli kaldım. 3 tane çocuğu çocuk onunla yaptım ama adam sürekli şiddet, sürekli adamı bir gün içeri dağılmadılar. Tam tersine mahkeme mahkeme üstüne mahkeme. Aynı son bana diyor ki sen ondan şikayetçi misin? Dedim adam beni öldürsün mü sonra mı içeri alacaksın? Bir gün bile içeri almadınız. Benim buramı zaten aynı o şekilde mahkemeye gittim ben. Bir gün bile o adamı içeri almadım. Serbest bıraktılar. Zaten sürekli beni tehdit ediyordu. Seni öldüreceğim, sen niye beni şikayet ediyorsun? Hala da adam peşimde hala da beni tehdit ediyor. Aynen hala da beni tehdit ediyor. Bana diyor ki bak 10 yıldır boşanmış. Bana diyor ki hayatında biliyorsa ben seni öldürürüm. Her zaman da beni takip ediyor orada burada. Hiçbir şey yapılmıyor. Kaç kere ben şikayet ettim hiçbir şey yapmadılar adamlar. Adam dolaşıyor serbest. Yani devletin uygulamaları o zaman bu şiddeti artırıyor, devam ettiriyor diyebilir miyim? Sadece bana ona diyorlar. Cezasızlık. Cezasızlık. Ona dedi bir daha yaparsan seni cezaevine atacağız. Dedim ki bir daha beni öldürdür zaman atacaksın ancak o da birkaç ay sonra yine bırakırsınız. Adam onlara ne dedi? Hayır kendisi merdivandan düştü ben dövmedim ama yüzüm her yerim mordu. Adımı bıraktılar. Hiçbir günde içeri almadım. İşte ben buna çok kızıyorum. Hiç kadınlara destek etmiyorum. Kadınlara, kadınlara orada burada. Bak hala bu adam belki beni bugün yarın öbür de öldürebilir. Çünkü sürekli beni tehdit ediyor. Ama adam dışarıda serbest. Çocuklara bir tane nefaka da vermedi. Adamı o parayı da almadılar ondan. tepkiniz, sözünüz kime, neye? Yaşam hakkı ihlaline. Yani şu an en can alıcı gördüğüm şey yaşam hakkı ihlalleri. Hem e, devletin sorumluluk alması, almaması hem de e, cezasızlık nedeniyle yaşam hakkı ihlalleri. Şu anda bir barış temennisiyle başlatılan bir sürecin içindeyiz. Demokratikleşme için bazı adımlar atılıyor. Ve savaştan en çok zarar gören bütün coğrafyalarda kadınlar alıyor. Dolayısıyla yine barış mücadelesinin en ön safında kadınları görüyoruz. Bu dönem kadınlar için ne anlama geliyor? Savaşlar erkek şiddetini nasıl tetikliyor? Zaten savaşın gerekçesi erkek devlet ve erkek örgütlülüğünün gereği. Dolayısıyla sadece buna karşı evet mağdur bir kadın profili olabilir ama aynı zamanda bir isyan de e, öznesi kadınlar. E, bu barış süreci de bu anlamıyla da yer e, taşıyor. E, sonuçta yıllardır süren 53 yıllık bir savaşın e, son bulmasının arifesinde diye umut etmek istiyoruz biz. Tabii bunu birilerinden umut ederek değil kendi eylem ve etkinliklerimizle de destekleyerek sürecin öznesi olarak biz kadınlar olarak 25 Kasım'dan 8 Mart'a büyüyen bir direnişle de sahip çıkmamız gereken bir süreç. Şunu görüyoruz, karşıtlarının faşizm dilini arttırdığını ve savaşın hem ekonomik, politik yine aynı şekilde şiddetinin açığa çıktığı ve mağduriyetin de arttığı bir dönemde. Geçen dil örneğin kadınlar bir patlamada maalesef yaşamlarını, hatta kadınlar demeyeyim çocuklar hayatlarını kaybettiler. Bu ekonomik krizde bu savaşın sonucu yine. Dolayısıyla Kadınlar bu barışı, hayatlarını savunmak için de barışı savunmak zorundalar. O yüzden de bu sürece sahip çıkmamız gerekiyor. Dileriz 8 Mart'a daha demokratik bir ülkede, daha yaşanılabilir kadınların, çocukların, Kürtlerin, bütün halkların özgürce yaşayabileceği bir şekilde mücadelemizi 8 Mart'a taşımak olsun. Ee, özellikle bu sene için e, ayrıca barış sürecinden geçmekteyiz. Dolayısıyla barış sürecinin de e, kadınların öncülüğünde başlayacağını ve aslında en büyük rolünde kadınlarda olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bugün burada buluşmamız çok anlamlı. Şiddete karşı her zaman bir arada olmak çok güzel. Şiddete maruz bırakılan Evlere hapsedilen kız kardeşlerin için Ne söylemek istersin Biz sizin için de buradayız Demek isterim onlara ee, Evlerine hapsedilen Abisi babası Eşi tarafından sevgisi tarafından e, Hayatlarını yaşamasına Engel olunan Tüm kız kardeşlerimiz için burada direniyoruz Bir gün tüm zincirlerimizi Kıracağız Korkmasınlar artık bir son bulsun Korkmasınlar için de buradayız ya. Ne diyelim ki başka? İnşallah bitecek diyelim. Ne diyelim? Sesimizi çıkardıkça. Yalnız olmadıklarını bilmelerini istiyoruz. Haklarını kullanmak için de ısrarcı olmaları gerekmektedir. Özellikle de siyasal iktidara görev düşüyor. Kadın sığma evlerinin artırılması lazım. E, şiddet mağduru kadınların ve çocuklarının korumaya alınması lazım. Kadınlara mutlaka ama mutlaka iş bağlamalı Özellikle de nafaka hakkına el sürülmemeli ve kadınlar nafakadan yararlanması lazım. Ama unutmasınlar kadınlar yalnız değiller. Bir araya geldiğimizde örgütlü olduğumuzda da çok güçlü olduğumuzu biliyoruz. Çaresiz hissetmeye yaklaştığımızda işte şu kalabalığı hatırlıyoruz, şu birliği hatırlıyoruz. Buradaki sloganların ne kadar haklı, mücadelemizin ne kadar doğru ve direncimizin ne kadar yüksek olduğunu hatırlayıp tekrardan yolumuza devam ediyoruz. Eğer hala da biz yılda 408 tane kadının katledildiğini duyuyorsak daha şimdiye kadar dün sayımız 408'de eğer 408 kadın katlediliyorsa ve bunların bazılarının failleri dahi eğer belli değilse biz bu zihniyetle mücadele sonuna kadar sürdüreceğiz. Bu hükümetin de oluşturduğu zihniyet dünya çapında bütün hükümetlerin oluşturduğu ve geçmişten gelen normların da beslediği, desteklediği bir zihniyet. Aslında bizim savaşımız zihniyetle. Çünkü yaşamak istiyoruz. Yani aslında gelmek istiyor kadınlar. Ben de o mahallelerden birinde yaşıyorum. Gelmek istiyor kadınlar. Ama bir yandan evde sorumluluk hissetti, tırnak içerisinde sorumluluk hissetti. Baba, koca, abi, kardeş bunun korkusu var. Bir taraftan gerçekten bu polis devletinin uyguladığı baskı politikası çok etkili oluyor. Korktuğu için gelemiyor. bir yandan da elbette hani işte o klasik geleneksel aile yapısı buna izin vermiyor, gelmek istemiyor. Yani bunun yolu Onları buraya çağırmanın da ötesinde evet bu kıymetli ama e, buradaki kadınların da oralarla buluşabileceği zeminler inşa etmesi gerekiyor. Biraz da buna kafa yormamız gerekiyor diye düşünüyorum. Feminist hareket olarak, kadın hareketi olarak. Bizim başka bir şansımız yok. Böyle güçleniyoruz. Birbirimizi fark ediyoruz. Bu bize güç veriyor. Yaşasın örgütlü mücadelemiz. Buraya gelemeyen kadınlar için ne söylemek istersiniz kız kardeşlerinize? Aa, buraya gelmek isteyip gelemeyenler demek ki bir baskı altındaki gelemedi. Onlar için çok acı çok üzülüyorum ama elbet bir gün o, biz sonuçta burada onlar için de buradayız. Bir gün onları da buralara getireceğiz. Hiç kendini ezdirmesinler. Ben başta küçüktüm bilmiyordum. Kendini hiç erkeklere ezdirmesinler. Yani nereden kopsa orada kopu bıraksın boşasın gitsinler. Her zaman da davada vazgeçmesinler. Ama davada vazgeçse de ne olacak ki bir şey yapmıyorlar ki. Hiç kendini ezdirmesinler erkeklere, hiçbir zaman ezdirmesinler. Ben kendimi çok ezdirdim, bilmiyordum ama sonradan uyandım. Ama iş işten geçti. Biz kadınlar hepimiz birlik olsa aslında böyle yapmazlar. Hepimiz birlik olalım, bu erkeklerin yolunu böyle tutalım. 25 Kasım alanlarında kadınların öfkesini, coşkusunu ekranlarınıza taşıdı. Şiddetsiz bir dünyada görüşmek üzere şimdilik hoşçakalın.